Sağlayan bir ortada nanoteknoloji var. Bunu gördüm.
Doktor öğretim üyesi Sayın Açelya Yılmazer Aktuna, Ankara Üniversitesi öğretim üyesi.
Doçent Doktor Açelya Yılmazer Aktuna, Ankara Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği'nde 2015 yılından beri öğretim üyeliği yapıyorum. Aynı zamanda Ankara Üniversitesi Kök Hücre Enstitüsü Müdür Yardımcısıyım son 4 senedir. İlk başlarda ben üniversitede tıp okumak istiyordum. Daha böyle sağlık alanında yapmak istiyordum. Sonra tabii ki hepimizin olduğu gibi yani üniversite sınavlarında sonucunda biyolojiye girdim. ODTÜ biyolojiye girdim. O senelerdeki her zaman çoğu arkadaşım bana işte sen ileride bilim insanı olacaksın, bilim insanı olacaksın diyen çok arkadaşım vardı. Ama o zaman öyle bir şey yoktu aslında aklımda. Hatta yurt dışına da gittiğimde tamamen aslında aklımda biraz daha işte kendimi geliştirip, kariyerimi geliştirip sonra özel sektöre geçerim gibi bir şey vardı aklımda. Ama bazı hocalarımın da dediğini hatırlıyorum. İşte Açelya bir görsen aslında hani daha da farklı göreceksin diye ki gerçekten de öyle oldu. Doktorası, yüksek lisansta da değil, doktorada da değil. Tam doktora sonrası çalışmalarımı yaparken aslında fark ettim ki öyle bir son noktada bir bilim yaptığınızda öyle bir şey düşüyor ki içinize, o gitmiyor artık. Yani o işte doktora sonrasında yaptığım çalışmalar sırasında gerçekten hissettim ki ben bunun için varım gerçekten. O zaman oluştu. Babam da annem de üniversite camiasından. Babam fizik profesörü, annem de biyoloji tarafından olunca galiba bir üniversite ortamında büyümüşlüğün verdiği bir şey var içeride geçen. Babamın çok disiplinli, çok çalışmayı seven, bilime olan sevgisini büyük olasılıkla ondan aldığımı düşünüyorum. Annemde de biraz daha sorumluluk almanın, işte bu hakkaniyetin, yani daha insani duyguları ben ikisinde gördüm ve belki ben o şekilde kariyerimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Bunu yapamazsın, o sana uygun değil, o kadarını beceremezsin. Bu tür laflara hiçbir zaman takılmamamız gerektiğini öğrendim ben onlardan. Çünkü ne zaman ki babaya bunu ben acaba gerçekten becerebilir miyim dediğinde tabii ki kızım, yani her zaman sen uğraşacaksın, deneyeceksin, sen yapamayacaksan kim yapacak gibi yüreklendirmeleri benim için hayatta çok önemliydi gerçekten de.
Gerçekten ne mesleğe sahip olmak istiyorsanız onun içini görmek gerekiyor, ne yapıldığını gerçekten. Ben insanlara yardım edebilmeyi ve aslında bir yaptıklarımla insanlığa, özellikle de sağlık alanındaki kişilere bir şey kazandırabilmeyi, bir katkı yapabilmeyi düşünüyormuşum. Ve ben aslında orada gördüm yani biyolojinin içine girince tabii ki biyoloji çok geniş bir alan. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Bu illa sağlığa bağlanmak zorunda değil. Ama oradaki yani biyoloji dünyasının içindeki olağanüstü şeyleri, olağanüstü bilgileri gördükçe o dönemki yani ODTÜ biyoloji bölümündeki hocalarımıza çok şey borçluyuz bence. Çok sıkı eğitimden geçtiğimizi düşünüyorum. Ve o bilgileri aldıkça gerçekten hayranlık uyandıran şeyler oldu. Ve bunu o dönemde aldığım bilgileri ve aman Allah'ım bu nasıl bir şey? Yani mikro düzeyde hücrelerin içerisinde neler olduğunu görebilmek, ne olduğunu anlayabilmek. Bunları anlayarak aslında ben hala daha kendi çalışmalarımda o dönemde gördüğüm şeyleri düşünerek, o dönemde gördüğüm heyecanları hatırlayarak yaklaştığım noktalar oluyor. Yeni bir projeye çalışırken de, başlarken de aynı şeyi hissediyorum. İngiltere'de ilk yurt dışına çıkışım lisanstaki staj sırasında oldu. Edinburgh Üniversitesi'nde tamamen şu anda çalıştığım alanın dışında bitkilerle çalışan bir laboratuvardan kabul aldım ve gittim. Bu bana çok farklı bir deneyim kazandırdı. Şimdi düşündüğümde gerçekten de cesaretmiş yani, hani hiç kimse yok, tek başıma aldım gittim. Oraya gittiğimdeki hani bir İngiliz bir hoca var, orayı yönetiyor, grubu var. Altında da birçok farklı çalışan doktor öğrencisi, yüksek lisans öğrencisi var ki şu anda hatırlayamıyorum bile. Ama hepsi uluslararası, yani Uzak Doğu'dan gelen var, İngiltere'den gelen var, daha hatırlayamadığım birçok farklı ulus vardı. Onlarla ilk o dönemde karşılaştım. Gerçekten de o uluslararası bir çalışma nasıl yapılıyor? O insanlar hep beraber bir araya bir amaç için geliyorlar ve gerçekten de o bilimde cevaplamaya çalıştıkları soruyu bir arada cevaplıyorlar. Farklı bir sosyokültürel etkileşim oluyor. Onların kültürlerini öğrenmeye başlıyorsunuz. Öğlen yemeğine çıkıyorsunuz. Sizin yemek istemeyeceğiniz bir şey var aslında ortada. Onlar kendi yemeklerini getirmişler. Böyle değişik bir etkileşim oluyor. İlk oranın bana kattığı kendi ayaklarımın üzerinde durma cesaretini gösterdim o gidişle. Ve gerçekten de yurt dışında olma isteğimin, yani kariyerimde belirli bir noktada olma isteğimin nedenini orada gerçekten kavradım. Biz lisans sırasında bitirme projeleri yapıyorduk istersek eğer. O bitirme projesi sırasında ODTÜ Biyoloji'de Profesör Doktor Vasıf Hasırcı Hoca'nın yanında proje yapabilme şansı kazandım. Ben biraz daha biyolojinin kullanım alanlarına kaymaya çalıştım. Yani sağlıkta kullanım alanlarına kaymaya çalıştım. Burada neler yapabilirim? Doku mühendisliği, Vasıf Hoca'nın çalıştığı alanlar arasında. Orada o şekilde aslında ilk nanotıp alanına öyle girdiğimi düşünüyorum. Vasıf Hoca'nın laboratuvarına gidip gelirken bir arkadaşım vardı, birlikte Işıl'la birlikte bitirme projesi yaparken lipozomlarla ilk tanıştık. Vasıf Hoca hiç üşenmezdi, geldi bize laboratuvarda lipozomların nasıl yapıldığını bile öğretmişliği vardı. Orada aslında bir grubun, bilimsel bir grubun nasıl çalıştığını görmeye başladım ve nanotubun içine o şekilde girdiğimi düşünüyorum. Sonrasında doktora için, yani ben her zaman zaten yüksek lisans ve doktorayı hiçbir zaman sorgulamadım, yani peşinden geldi ve yapmak istiyordum. Ve yüksek lisansı orada devam ederken doktora için acaba bir step sonra ne yapacağım, nereye başvuracağım, orada mı kalacağım? Orada kalmak istemediğimi fark ettim. Çünkü bulunduğum şeydeki, departmandaki hocaların çoğunun daha fazla sinyal yolakları, daha moleküler pathway'ler buralara uzmanlaşıyorlardı. Ben onun çok fazla istediğim şey olmadığını fark ettim. Ben biraz daha aplikasyonda kalmak istiyordum. Bana hatta sonradan doktoraya kabul eden hocam da neden yani oradan niye buraya geçmek istiyorsunuz çok net bir şekilde sürekli sormuştu almadan önce de. Yani tekrar Kostas'ın laboratuvarına, Profesör Kostarelos'un laboratuvarına tekrar başvuru yaptım. O sırada Milli Eğitim Bakanlığı bursları açılıyordu. Onu da almamla birlikte tamamen Londra'daki o önceden istediğim gruba geçiş yapabilme olanağı buldum doktora için. Öncelikle yüksek lisansa gittiğimde birlikte eğitim aldığım arkadaşlarla kendini karşılaştırıyorsun yani ister istemez. Ve aslında orada ilk gördüğüm şey bizim ODTÜ'de, yani Türkiye'de aldığımız lisans eğitiminin ne kadar güçlü olduğuydu. Yani gördüklerimizin oradaki öğrenciler tarafından görülmemiş olduğunu görmek. Yani benim bildiğim, çok rahatlıkla yapabileceğim ödevler, verilen sorumlulukları biz aslında lisanstan zaten onları öğrenmiştik ve kazanmıştık. Bu aslında çok önemli bir şey bence Türkiye için. Yani verilen eğitimin yurt dışıyla yarışabilecek noktada olduğunu gösteriyor. Yüksek lisans ya da doktora da yurt dışına gitmek ya da sonrasında gitmek. Ben şöyle düşünüyorum. Bir noktada çünkü bizler bilim insanı olarak hem disiplinler arası çalışmaya çalışıyoruz hem de uluslararası çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Yani yaptığımız, elde ettiğimiz sonuçların aslında tüm dünyada anlaşılır hale gelmesini istiyoruz. Ve bunu da anlayabilmek için yurt dışındaki bilim insanlarının da ne şekilde bunu yaptığını, ne şekilde gerçekleştirdiğini, nelere sorular sorduğunu, nelere cevap aramaya çalıştıklarını öğrenmek gerekli. O anlayışı da görmek lazım. O yüzden bunu ben yüksek lisans doktora da erken giderek kazandım.
Ama bu postdoc'ta da olabilir, doktora sonrasında bir hayatta olabilir. Yani hani şu an ben illa o noktada, illa bu noktada gitmek gerekir gibi bir şey söyleyemiyorum. Ama mutlaka ben öğrencilerime de söylediğim, hayatlarımızın bir noktasında eğer dünyada biz bir yere gelmek istiyorsak yaptıklarımızla, o zaman orada olan bilim insanlarının ne yaptığını, ne şekilde sorular sorduğunu ve ne şekilde sıkı çalıştıklarını, neden uluslararası çalışmanın önemi olduğunu, bunları anlayabilmemiz için gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bir hani avantaj var, dezavantaj var gibi bir şey tam olarak söyleyemem. 2006'da Japonya'da bir grup fibroblastlardan, yani deri hücrelerinden kök hücre seviyesine dönebildiğini gösterdi. Bunlara iPS, Induced Pluripotent Stem Cells, uyarılmış pluripotent kök hücre diyoruz. Aslında 2006'da bulundu bu. Sonra korkunç bir makale patlaması ve çalışma patlaması oldu bütün dünyada. Çok korkunç bir değişim çünkü, yani buluş bu. 2012'de de Nobel aldı zaten, her beklenen bir şey. O dönemde hatta benim hocam Profesör Kostarelos Japonya'ya bir sabbatical aldı. Bir süreliğine o tarafa gitti. Japonya'dan bana bir mail attı. Açelya dedi, döndüğümde çok heyecan verici bir çalışma yapacağız. Bekle yani dedi. İşte bu alanda biraz bak falan. Ondan sonra döndüğünde dedi ki bunları hücre kültürü ortamında yapıyorlar bunlar. Biz dedi ve bunu yapılması için, yani iPS, UPK eldesi için gen transferi çok önemli. Yani gene delivery. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Aslında nanotıpçıların en çok bildiği şey bir genin transfer edilmesi, bir ilacın transfer edilmesi hücrelere. Onlar hücre kültüründe bunu o yüzden yapıyorlar. Ama bizde de bunu in vivo'da, yani hücre canlıyken doku içerisinde, canlı bir dokuda çok daha rahat yapabiliriz. Bunu deneyeceğiz dedi. Biz bir canlı doku içerisinde, yani farenin karaciğerindeki dokuları hiçbir şekilde dışarı çıkarmadan fare sağlıklı bir şekilde yaşarken lokal olarak geriye döndürebildiğimiz ve sonra o hücrelerin tekrar karaciğer hücresine dönebildiğini gösterdik. Bu çalışmayı yaparken gerçekten de içine işte o an içime bir bilim sevgisi düştü. O an anladım ben. Ve cutting edge science dediğimiz, yani böyle son noktada bilim yapmak, yani bütün dünyanın ilgisini çekebilecek bir bilim yapmanın sevgisi, bir şeyi, o heyecanı çok farklıymış. Onu gördüm orada. Ve oraya bağladım aslında ama yani şu an ben hem kök hücreler, işte hücre programlama, orada edindiğim tecrübe ve nanotıbbı birleştirip ya da ayrı ayrı acaba biyomedikal alanda nasıl kullanırızı cevaplamaya çalışıyorum şu an.
Yani biraz daha ileriye doğru baktığımda nanotıpta çalışıyorum daha fazla ve orada çalıştığımda daha kendimi mutlu hissedebiliyorum. Özellikle bu geliştirdiğimiz malzemelerin, bu elde ettiğimiz sonuçların daha fazla bir insanda kullanılabilirliğini gösterebilmek ve insan kullanımına daha yaklaşabilmek bence en önemli elde edebileceğimiz noktalardan biri olur. Ki şu an şöyle baktığımızda Covid geçiriyoruz, pandemi geçiriyoruz ve bu Covid döneminde ortaya çıkan bu aşı konusunda mesela. Şu an RNA aşıları, mRNA aşıları en fazla gündemde. RNA aşılarının aslında şu an hastaya verilebiliyor olmasının nedenlerinden bir tanesi de içerisinde bulunan lipozomlar, nanopartiküller. Bunların aslında şu an insanlarda deneniyor olması biz nanotıpta çalışan insanlar, bilim insanları olarak çok büyük bir heyecan getiriyor. Çünkü seneler boyunca çalışılan, lipozomlar alanında çalışılan bu kadar elde edilen veriler, bilgiler şimdi tabii ki klinikte başka alanlarda çalışmalar var ama bu gen dağılımı, çünkü burada bir RNA veriyoruz, nükleik asit veriyoruz. Bunun hücrelere aktarımını sağlayan bir ortada nanoteknoloji var. Bunu gördüğümüzde aslında ben şöyle düşünüyorum. Önümüze çıkan herhangi bir sorunda, bu viral pandemi olabilir ya da başka bir hastalıkta, çünkü artık sağlıkla çalışıyorum ben. Bu noktalarda acaba bizim bilgi birikimimiz nasıl yardımcı olur? Bizler nanotupta çalışan insanlar olarak insanlığın mücadele etmeye çalıştığı sorunlarda ne gibi bir yol açabiliriz, ne gibi bir öneri verebiliriz, ne gibi bir çözüm yolu üretebiliriz? Bence bunu görebilmek ve bu alanda çalışabiliyor olmak çok önemli ve bunu gerçekten de insanlığın direkt kullanımına, bir klinik çalışmada, klinikte kullanabildiğini görebilmek bence en önemli hedeflerden bir tanesi. Türkiye'ye döndükten sonra ilk aldığım TÜBİTAK kariyer projesi vardı. Orada canlı hücreyi, hücre doku içerisinde programlama değil de kanser hücrelerini acaba programlarsak ne gibi bir etki elde ederiz amaçlamak vardı projede, kariyer projesinde. Orada edindiğimiz bilgiler üzerine ben 2018'de GEBİP için başvuru yaparken dedim ki biz bu kadar data elde ettik ve kanser hücrelerini programlamaya çalışabildiğimizi gösterdik ve bir değişim olduğunu fark ettik. Burada acaba bir belirteç bulabilir miyiz? Mikro RNA düzeyinde bir farklılık gözlemleyebilir miyiz sorusunu ilk GEBİP projesinde yazdım ve orada cevaplamaya çalışıyoruz. Türkiye'ye dönüşteki bu kendini bir noktaya getirebilme, yani yaptıklarının bir anlam ifade ettiğini hem tabii ki ülkemdeki diğer meslektaşlarıma gösterebilme hem de yurt dışına duyurabilme noktası zorlayıcı bir süreç tabii ki. Yılmadan işte Projeler yapıp makale üretmek, bir sonuç alabilmek ve burada gerçekten bir altyapı kurup bunu çalışır hale getirebilmek zorlayıcı bir süreç. Ama ben bunu aşabildiğimizi düşünüyorum. Bunu nasıl aştık? Bunlar üniversitemin destekleriyle birlikte, o dönemki üniversitemiz rektörü Erkan hocamız, Ayhan hocamız, rektör yardımcımız, bu tür üniversitenin verdiği desteklerle birlikte biz aslında genç bilim insanları olarak gerçekten çalışır hale gelebiliyoruz. Bunlar bizler için çok önemli gerçekten. Hala daha üniversitemiz gerçekten de bizlerin ihtiyaçları olduğu noktada desteklemeyi her zaman biliyorlar ve destekliyorlar. Bunlara çok müteşekkiriz. Aynı zamanda sonrasında işte tabii ki TÜBİTAK desteklemeleri dışında sonradan 2018'deki GEBİP'le birlikte bu daha bir katlanıyor ve artıyor. Bu camianın içine girmek, bir GEBİP'li olmak ne demek bunu anlıyorsunuz gerçekten de. Yani Türkiye Bilimler Akademisi'nin ülkede göstermeye çalıştığı, bilimin nerede olduğunu anlatmaya çalıştığı bu misyonu, vizyonu dışında aynı zamanda bu genç bilim insanlarına desteği bizler için çok önemli ve o camiadaki değerli hocalarla bir araya gelmek aslında ne kadar önemli işler yaptığımızın da göstergesi oluyor bizlere. Sonra dıştan bakınca tabii ki bunu görebiliyoruz.
Doktor öğretim üyesi Sayın Açelya Yılmazer Aktuna, Ankara Üniversitesi öğretim üyesi.
GEBİP'i aldığım bir kış günü, karlı bir Ankara günüydü. <laughs> Evde mahsur kalmıştım. Oğlum da evdeydi. İşte ben evden çalışmaya çalışıyorum. Annem de yanımızda. O sırada maillere bakarken ve inanın tam o anda da dışarıda kar topu oynuyorduk <laughs> üçümüz. O arada işte mailim, telefonuma gelen bir sesle baktığımda aldığımı gördüm. Büyük bir mutluluk, çok güzel bir onura olacak bir durum. Ve ödülü, dediğim gibi ödülü almak ve o camianın içine girmek çok farklı bir nokta. Yani girdikten sonra daha da farklı, çok iyi anlıyorsunuz. O değerli hocalarla bir araya gelebilmek, sonuçlarımızı tartışabilmek ve öncesinde tabii ki alma öncesinde yani o aşamalardan geçmek, projeyi yazmak, o formları doldurup içini gerçekten anlamıyla, gerçek anlamıyla doldurabilmek ve neden o ödüle layık olabildiğinizi gösterebilmek ayrı bir nokta. Bir de tabii ki o mülakat süresinde hocaların, çok değerli hocaların önüne çıkıp kendinizi anlatabilmek çok farklı bir nokta. Ondan sonrasında aldığınızda ve onların içerisinde genç bir insan olarak var olmak gerçekten çok güzel bir şey.